Değerli izleyenler. Saatler yirmi biri gösterdiğinde H T Spor ekranlarında Beşiktaş'ın Shakhtar mücadelesini izleyebilirsiniz. Öncesinde özel yayınlarla, özel röportaj ve konuklarla da karşınızda olacağımızı tekrar hatırlatalım. Hem bu stüdyolarda sizlerin karşısında olacağız hem de stat'taki ekiplerimiz an be an gelişmeleri sizlere aktaracak diyelim. Şimdi gazetelere baktık. Ee, birazdan e, habere de geçeceğim ama öncesinde bizler için kıymetli katılımlarınız çok önemli. Onu da hatırlatmış olalım. Bizlere bak.
Beşiktaş rakibiyle ilk maçına çıkıyor. Shakhtar Donetsk'i İstanbul'da konuk edecek olan siyah beyazlılar rövanş öncesi avantajlı skor arayacak. Yeni sezona Avusturya'da hazırlanan Beşiktaş, H T Spor ekranlarında yayınlanan özel maçlarda sahne